Dünyaya geliyoruz. Yaşamanın en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Sevgi. Sevgi olmayınca olmuyor. Kimisi bir gülü sever, kimisi insanı. Kimisi dağı taşı sever, kimisi yüreği. Ama yüreğimizde sakladığımız o sevgiyi dilimize yansıtalım. Altan, ben seni çok seviyorum demekten korkmayın.
Eyvallah.
Ben seni çok seviyorum demekten korkmayın.
Teşekkür ederim.
Konuyu bağlayacağım. Hani bir gün olup da vakitsiz göçüp gittiğimizde bu ben olabilirim, sen olabilirsin, bir diğeri olabilir. Ben duymam, hissetmem. Saçını yolsan, dizini dövsen, başını duvara vursan, Mecnun'um ben seni çok seviyordum. Ne duyarım, ne hissederim. Çocuklarınıza sevdiğinizi belli edin. Eşinize, arkadaşınıza, ananıza, babanıza. Düşünün, sokaktaki bir kediye bile yemek verdiğiniz an ayaklarınızın önünde dolaşıyor. Size şükranını, sevgisini belli ediyor. Sokakta beğenmediğiniz o köpeğe bir ekmek verdiğiniz zaman sizi kötülüklerden koruyor. Birisi size saldırdığı zaman hemen önüne geçiyor. Bunun adı sevgi. Biz neden korkuyoruz sevgimizi söylemekten? İnanın bana, hiçbir vergi dairesi size seni seviyorum diye ceza kesmez. Ya da vergi eklemez. Çünkü sevgi vergisizdir. Yüreği olan bilir. Benim yüreğim sevgi için. Bir avuç kalbim var benim, yumruğum kadar. Ama şu milyarlarcası dünyayı avucumun içine sığdırdım. Kalbime koydum ben. Ben dünyada yaşayan tüm canlıları seviyorum. İnsanları seviyorum. Sizleri seviyorum. Doğayı seviyorum. Sevginin tarifi olmaz. Sevmek yürek ister. Ben de öyle bir yürek var ki, sen niye seviyorsun adam dediler. Dedim ki sen sevmeyi biliyor musun bana soruyorsun. Sevmek dedim mutluluk. Sevmek sana huzur verir. Konuşma kimsenin arkasından söz. Çünkü benim hakkımda konuşan seni mutlaka kötüler. Şahit oldum. Ama zannetmeyin ki burada dostluklar biter. Öyle olaylarla karşılaştım ki ben Avrupa'da, Viyana'da, Avusturya'da milletin dayısıyım. Benim lakabım bu. Derdi olan, sıkıntısı olan gelir. Elimden gelen çareyi de bulmaya çalışırım. Gerek tercümanlık yaparım, gerek işlerine yardımcı olurum vesaire.
Bunu anlatmak değil sözüm. Sadece şu. Ben insanları seviyorum. Benim elimden bu kadar geliyor. Yüreğimle, canla, başla yardım ediyorum. Ama insanlara diyorum ki hiçbir şey beklemeyin. Bana dedikleri zaman Mecnun abi borcum ne? Senin bana sadece bir rahmet borcun var diyorum. Ölmüşlerime rahmet oku. Az evvel anneden babadan bahsettiniz.
Evet.
Ben çocuktum, babamı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Cümle merhumların bu arada hayat hikayesini anlatır gibi olacak biraz.
Mekanı cennet.
Yine çocuktum, annemi kaybettim. Benim yaşama şansım %10 iken rahmetli abim söylemişti. Annemin yaşama şansı %80. Ama demek ki Azrail onu benden daha çok sevmiş. Ölüm onu benden daha çok istemiş, almış götürmüş. Yaradan beni bıraktı. Ama ben de onlara hiçbir zaman kötü evlat dedirttirmedim. Hiçbir zaman anneme babama kötü söz söylettirmedim. Şimdi bu yayını izleyen gençlerimizden sadece ricam. Annenize babanıza saygılı olun. Ahlakın olmadığı yerde ne edep kalır ne ar kalır. Ahlakımızı kaybettik.
Evet.